Selamlar dostlar, The Crew kanalına hoş geldiniz. Bir süredir içerik yayınlayamıyorduk. Siz de fark etmişsinizdir zaten. Şimdi bu süre zarfında verdiğimiz arada farklı platformlarda, farklı mecralarda var olmaya çalıştık. Tabii ki yani çok büyük bir grubumuz yok. Onun için de maalesef bazen her şeye yetişemiyoruz. Bu, bu sebepten dolayı işte YouTube'da biraz geri kaldık maalesef ki. Ama var olmayı istediğimiz platformların hepsinde devam etme kararı aldık. Onun için de bundan sonra YouTube'da tekrardan faal hale geleceğiz ve bu yeni yayın dönemi diyelim mesela, bu yeni yayın döneminde ilk videoyu da ben paylaşayım dedim. Her zamanki gibi yaptığım gibi indirim videolarına ve oyun incelemelerine devam edeceğim ben. Ve bu videoda da hafta içi indirimlerinden birkaç şeye bakacağız dostlar. Bu süre zarfında da yeni yayın döneminde de özellikle tabii ki yine YouTube'da olsun desteklerinizi bekliyoruz dostlar. Videoları beğenerek, yorum yaparak, hatta elinizden geliyorsa sosyal medya hesaplarınızda da bizleri paylaşırsanız çok çok memnun oluruz dostlar. Evet, gün geçmiyor ki oyun dünyasında herhangi bir oyundan, beklenmeyen oyunlardan dahil bir zam haberi almayalım. Vallahi artık hatta şöyle oldu. İndirim dönemlerinden sonra zamlar gelmeye başladı. Bazı firmalar bunun haberini veriyorlar. Birazdan geleceğiz bir tanesine zaten. Bazı firmalar da haberini vermiyor. Artık biz de beklentiyi bu şekilde artık bu şekilde beklemeye başladık olayı, zam olaylarını. Yani beklediğimiz zam gelmesini beklediğimiz oyunlar varsa zam zamdan önce eğer uzun süreden beri de mesela indirim almamışsa o indirim sonrasında artık zamlanacağı az buçuk belli oluyor ya da zamlanacağını düşündüğüm oyunları da ben zaten sizlere içeriklerimde gerek burada olsun zaten haberini vereceğim, gerek Karanlık Adam T V'de haberini yine vereceğim sizlere dostlar. İki tane yeni zamlanmış, hatta oyundan bahsederek başlayalım. Belki haberini almışsınızdır siz ama ya da söyleyeyim, belki bilmeyenler vardır. Witcher Wild Hunt on iki T L'lere inen oyun. Her ay mesela indirime girerdi. Abartısız söylüyorum, gerçekten her ay indirime girer bir oyundu. Ve vallahi C D Projekt Red'den beklemiyordum ben bu aralar. Yani aslında böyle bir şey. Biraz mesela bana sürpriz oldu. iki yüz elli T L'ye çıkmış. Şu an Humble Bundle'da yüz elli T L, aslında çok pahalıya satılan bir, aslında orada pahalıya satılıyordu. yüzde seksen indirimle yüz elliye inmiş hatta orada. Ama baktığınız zaman Steam'in fiyatından daha iyi. Mesela şimdi yeni fiyattan sonra indirime nasıl girecek? Ne kadar fiyata düşecek falan onu göreceğiz. Hani burada bile yüzde seksen indirime girse en fazla olacağı şey elli T L olur. yüzde doksan falan gelse, ki yüzde seksen görüyoruz hep geçmişte de. yüzde doksan bile gelse yirmi beş T L olacak. Eski fiyatına artık yaklaşması imkansız. Complete Edition'la dört yüz T L arkadaşlar, az buz değil ya, gerçekten fazla, bayağı fazla fiyatlar. Eski fiyatından satılıyor. Epic Games'te almak isterseniz orada en azından indirimsiz fiyatı bile şu an normal fiyatından daha iyi. İndirimsiz tabii ki ama şöyle bir durum var. Şimdi Epic Games'te fiyatlar artmıyor diye bir algı oluştu. Öyle bir şey yok. Yani fiyatlar artıyor.
Eninde sonunda artıyor. Biraz geç artıyor ama artıyor. Mesela yılbaşında kış indirimleri bittiğinde biter bitmez Ubisoft oyunları ne oldu? Zam gördü. Epic tarafına bakıyorduk. Aynı fiyatlar duruyordu. Dediler ki ya tamam, Epic fiyatı artmayacak Ubisoft'un. Ocağın ortası on beş gün sürmedi. Ocağın ortasında Ubisoft Epic tarafında da fiyatlarını arttırdı. Sadece key sitelerinde şu an ucuz fiyatlar var. Büyük ihtimalle onlar da key, ellerindeki key'ler bitince key siteleri onlar da yükseltmek zorunda zaten kalacaklar. Çünkü Ubisoft'tan aldıkları key'ler artık normal şu anki fiyatlardan olacağı için onlar da fiyatlarını güncellemek zorunda kalacak. Ee, ikinci oyunda Cyberpunk arkadaşlar. Cyberpunk da beş yüz T L'ye çıktı. yüzde yüz zamlandı. Yine Epic Games'te eski iki yüz kırk dokuz T L, iki yüz elli T L fiyatından satılıyor. Dediğim gibi hani ben sadece uyarımı, uyarı da değil aslında. Bir tavsiye niteliğinde bunlardan bahsediyorum. Karar vermek size kalmış. Yani alıp almamak, değerlendirip değerlendirmemek size kalmış. Ama kimse hani Epic Games'in fiyatlarının artmayacağını ya da işte bundan sonra bir indirimde düşecektir gibi şeyler söyleyenler falan olursa o iddia edenleri dinlemeyin. Çünkü dediğim gibi kimse fiyatının artmayacağını bilemez. İndirime gireceğini bilemez. Öyle bir şey yok. Bir riske sizi sokarlarsa tamamen kendi kararınız olsun bu. Başkalarını dinlemeyin diye söylüyorum. Çünkü ben de mesela Epic Games'in fiyatları değişmez. Hayatta söyleyemem bunu. Ya da işte bir hafta sonra indirime girer, iki hafta sonra indirime girer. Bunları söyleyemem tabii ki. Evet, hafta içinden oyunlarla devam edelim dostlar. Biraz kıyıda köşede kalmış oyunlardan birisi Beyond Contact oyunu. Güzel bir hayatta kalma oyunu. Açık dünyada hayatta kalma oyunu. Bu hayatta kalma oyunlarının bütün mekaniklerini bu oyunda görebiliyoruz. Çok güzel e, dizayn edilmiş. Aslında hatta hayatta kalma oyunlarından yok yok diyebiliriz oyun için. Biraz da böyle bence çok kişinin fark etmediği bir oyun olduğunu da düşünüyorum Beyond Contact'ın. Güzel bir fiyata inmiş dostlar. Şu an erken erişimde otuz indirimle elli altı T L'ye düşmüş Beyond Contact. Oyunda craft yapabiliyoruz. Hayatta kalmak için malzeme toplayabiliyoruz. Silah yapabiliyoruz. Üs yapabiliyoruz. Bu üstte tabii ki yine savunma amaçlı. İşte etraftaki tehlikelerden savunmamız için, savunmak için kendimizi silahlar yaptığımız zaman bunlar işte kırılsa da craft mantığı biliyorsunuz oyunlarda işte tamir edebiliyorsunuz, geliştirebiliyorsunuz, yeteneklerinizi geliştirebiliyorsunuz gibi gibi. Açık dünya hayatta kalma oyunlarında neler varsa bu oyunda da mevcut dostlar. Tavsiye edebileceğim oyunlardan bir tanesi. Biraz önce bazı firmaların mesela zam yapmadan önce haber verdiğinden bahsetmiştim. Barotrauma da onlardan birisi arkadaşlar. bir sıfır versiyonuna geçecek, geçeceklermiş. Onlar da erken erişimde. Tam on Şubat'ta bir sıfır versiyonuna geçeceklerini ve son fırsat olarak oyunculara böyle bir indirim sunmaya karar verdiklerini de söylemişler. Çok güzel bir davranış bu gerçekten. yüzde seksen indirimle on T L'ye inmiş durumda Barotrauma oyunu. Bir de Supporter bundle'ı var ama bunu tavsiye etmiyorum pek. Yani Supporter pek alınmaz diye tabii ki değerlendirebilirsiniz ama hani işte içinde Soundtrack'ler, deluxe paketlerin içinde olan artwork falan şeyleri falan var. Yani normal oyun yeterli olacaktır. Ekstra bir D L C gibi bir ekstra bölüm falan, bir D L C gibi bir şey değil o. Onu da söylemiş olayım. Dediğim gibi on Şubat'a kadar süreniz var bu indirimden faydalanmak için dostlar. on Şubat'tan sonra ne kadar zamlanacağı meçhul. Yani bir sadece yeni fiyat tarifesine geçeceklerini söylemişler ama ne kadar zamlanacağı söylemişler. Bazı firmalar biliyorsunuz söylüyor. Mesela Paradox oyunlarını merak ediyorum. Bir iki gün sonra belli olur. yüzde üç yüz zamlardan bahsediliyordu çünkü. Evet, bir sonraki oyun Thief Simulator beş T L, beş buçuk T L civarında satılıyor arkadaşlar. Bunu da nasıl artık deneyimlemişler de yani hayal ürünü olarak bir şey mi yapmışlar yoksa gerçek bir hırsızla mı çalışmışlar bilmiyorum ama çok güzel tasarlanmış. Ben de kendim oynadığım için biliyorum. Güzel bir oyun gerçekten. Dediğim gibi çok güzel fiyata satılıyor beş buçuk T L'ye. Hatta Thief, American Thief diye bir oyun da var. Gördüğünüz gibi paketi tamamlayın diye de satın alabiliyorsunuz. Paketin de tamamı zaten yirmi beş T L. Eğer bende gibi, bendeki gibi oyunlardan birisi varsa koleksiyonu tamamla şeklinde de satın alabiliyorsunuz arkadaşlar. Biliyorsunuz Lunar Sale satışları da devam eden firmalar var. Lunar Sale satışları vardı. Hala birkaç günü var mesela Electronic Arts oyunlarının. Üstünde durmayacağım tekrar tekrar. Ben önceki videolarımda Karanlık Adam T V'de de bunun üstünde bayağı durmuştum zaten. Burada sadece size de hatırlatmak istedim dostlar. Hala indirimi devam eden bu tarafta oyunlar var. Bunlara da açıkçası bekliyorum. Yani bunlara da bir fiyat güncellemesi artık, yani öyle dalga geçiyoruz. Birileri hep öyle diyor ya, fiyat güncellemesi. Bunlar zam değil ya, fiyat güncellemesi diye söyleyen birileri var ya, aynı muhabbet. Fiyat güncellemesini açıkçası Electronic Arts'ta da bekliyorum. Evet, Curve Digital'in de bir indirim zamanı var şu an. Ondan iki tane oyun koydum listede, bir ileride bir tane daha var. Embr oyununda bir itfaiyeciyi canlandırıyoruz ama tam olarak bir itfaiyeci değiliz de yaptığımız iş o. Yani yangınlara müdahale ediyoruz. Yangınlardaki insanları kurtarıyoruz. İçerisi, içerisinden değerli eşyaları kurtarıyoruz. Bazen parayı kurtarıyoruz. Çünkü para bizim için faydalı olan bir şey. İşte o kazandığımız, kurtardığımız paralarla kendimizi de geliştirebiliyoruz. Ekipmanlarınızı geliştirebiliyoruz. Tek başınıza da oynayabilirsiniz. Arkadaşlarınızla da oynayabilirsiniz. Arkadaşlarınızla tabii ki çok çok daha keyifli olacaktır. Curve Digital'in zaten bir özelliği var. Bu Curve Digital'in oyunları genelde multiplayer'a da çok yatkın. Yani genelde aslında böyle parti oyunları tasarlıyorlar ama tek başına da oynanabiliyor oyunlar açıkçası, onu da söyleyeyim. Embr oyunu da güzel bir fiyatta arkadaşlar. yüzde altmış altı indirimle on bir T L civarında diyebiliriz. Evet, Food Truck Simulator. Bu oyun da güzel. Gerçekten güzel çıktı. Çıkmadan önce de takip ediyordum. Geliştiricisinden K de istemiştim. Ama beni çok uygun bulmadılar. Göndermediler. Gö- göndermiş olsalardı oyunda inceleme fırsatı da olurdum, bulurdum belki ama sadece şimdi yüzeysel olarak inceledim de baktığımda arkadaşım oynuyordu. O satın almış. Ya güzel bir fiyatı var. Satın alınabilir. O da söylüyordu. İyi bir oyun. Keyifli bir oyun. Ya bu tür yemek simülasyonların üstünde bir de food truck, yani yemek aracınız var. Bununla mal Böyle mahalle mahalle dolaşıp o istediğiniz bir yerde durup işte oradaki müşterilere hizmet veriyorsunuz. Siparişleri değerlendiriyorsunuz. Bütün araç gereçleriniz, bütün yemek malzemeniz arabanın içinde. Tabii bunda para kazandıkça arabanızı geliştirebiliyorsunuz. İçerideki malzemeleri geliştirebiliyorsunuz. Bütün simülasyon oyunlarında olan şeyleri yine Food Truck Simulator'da da görüyoruz dostlar. yüzde otuz indirimle yirmi kırka satılıyor. Bayağı da yeni bir oyun Food Truck Simulator. Ve Submerged oyununun da ikinci oyunu bu. Devam oyunu arkadaşlar. Kardeşimiz de büyümüş tabii bu oyunda. İlk oyunda kardeşimiz hastaydı. Ona ilaç bulmaya çalışıyorduk. Yine atmosfer çok güzel. Yine tabii ki böyle suların bastığı bir dünyadayız. Yine bulmacalar olsun, atmosfer olsun, oyun mekanikleri olsun bayağı eğlenceli, bayağı güzel. İlk Submerged oyununun da üstüne koyduğunu bayağı da görebiliyoruz. Bu ikinci oyunda dostlar, bu oyunu da gerçekten tavsiye ederim. Hidden Depths oyunu da yüzde otuz beş indirimle otuz iki buçuk T L'ye satılıyor. Ya son iki oyuna geldik. Bunlardan birisi aslında böyle tarzıyla, böyle görünüşüyle falan Factory'ye mi benziyor acaba bu oyun falan diye bir bakıp da araştırıp yeni oyunlar keşfetmeye çalışırken gördüğüm oyunlardan birisiydi. Grafik şeyi tarzı benziyor olsa da değil. Yani bir kaynak yönetimi aslında. Biraz benzer benzer şeyleri var. Yani üs inşa etme, kaynak yönetimi bakımından baktığımız zaman ama temelde bir kule savunma oyunu. Şimdi kule savunma oyunlarında nedir? Kuleyi dikersiniz, düşmanlar gelir. Kuleler savunmanızı yapar. Bölümü işte bütün düşmanları bitirdiğinizde bölümü bitirirsiniz. Yani bölüm mantığında değil de bu biraz daha strateji mantığında ilerliyor tabii ki. Bunda olay yani kaynak yönetimi niye diye sorarsanız kaynakları üretiyorsunuz dostlar. Bu ürettiğiniz kaynakları da yürüyüş bantlarıyla ya da taşıma sistemleriyle towerlarınıza yani kulelerinize ulaştırmanız gerekiyor. Yani savunma ürünleri üretiyorsunuz. Bu ürünleri de kulelere ulaştırmanız gerekiyor. Bu bakımdan kaynak yönetimi. Yani kuleler boşa mermi harcıyorsa madem mermileri de üretip onlara ulaştırmanız gerekiyor. Çok güzel aslında düşünülmüş. Yorumları da çok son derece olumlu zaten, yorumlarını görüyorsunuz. yüzde doksan altı kadar olumlu yorumu var. Mindustry oyununun çok da güzel bir fiyatı var. Gösterdiğim zaman siz de anlayacaksınız. sekiz buçuk, sekiz otuz hatta yani sekiz otuz T L'ye, sekiz nokta otuz T L'ye çok çok eğlenceli, çok keyifli, tarzı da beğendiğim bir oyun yapmışlar. Açıkçası bu zamanlarda böyle eğlenceli oyunlar oldukça pahalı satılıyor. Zaten demin bahsettiğim Factorio oyunu da zaten zamlanmıştı. Bir zam daha koydular üstüne. Şu an üç yüz T L oyun. Eskiden otuz T L'ydi. yüzde bin zammı görmüş oyunlardan birisinden bahsediyorum. Factorio'da tabii ki. Evet, yine Curve Digital'den bir oyunla bitirelim. Curve Games'ten For the King oyunu arkadaşlar. Bu sefer de üç kişilik takımımızı yönettiğimiz bir yine strateji rol yapma oyunu diyebiliriz arkadaşlar. Sıra tabanlı dövüş mekanikleriyle tabii bezenmiş. Böyle baklalara haritayı gösterebilir miyim? Evet, şunun gibi baklalar ayrılmış. Haritada geziyoruz. Kendi bir takımımız var. Takımımızı düzenleyebiliyoruz. Genelde büyücü, bir savaşçı, bir okçu oluyor. Çok yani eşit dağılmış güçlerden oluşan karakterlerimizi her gittiğimiz yerde kazan, savaşlarda kazandığımız ganimetlerle falan geliştirebiliyoruz. For the King oyunu güzel bir oyun. Sıra tabanlı bir strateji rol yapma oyunu diyebiliriz. Aynı zamanda bazı yerlerde işte zindanlara falan da girmemiz gerekiyor. Burada da Dungeon Crawler tarzına dönüşmüş oluyor. For the King de güzel bir fiyatı satılıyor. yüzde yetmiş beş indirimle sekiz T L'ye. Bu arada Embr ve For the King Curve Games'in zamlanmayan oyunları. Bunu da söylemiş olayım. Bunlara da yakın zamanda zam gelebilir. Çünkü Curve'ın mesela oyunlarından birisi Flat Human. Human Flat pardon. Human Flat oyunu gördüğünüz gibi artık altmış T L'dir. İndirimli hali altmış T L'den satılıyor. Bu da dokuz T L'ye on T L'ye falan inen, on iki buçuk T L'ye inen oyunlardan birisiydi artık. Maalesef o fiyatları göremiyoruz. Dediğim gibi For the King ve Embr oyunda zamlanmamış oyunlardan birkaç tane daha var. Just Stay Already geçenlerde Epic'ten ücretsiz verilmişti falan. Golf Gang, bunlar da zamlanmadı henüz ama yoldadır yani, onlar da zaman şey zammı görebilir diye tahmin ediyorum dostlar. Evet, buraya kadar seyreden herkese çok çok teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın dostlar. Videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı, abone olmayı da ihmal etmiyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.